Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. on dokuz Ağustos ve yirmi beş Ağustos arası haftalık burç yorumlarını sizlere yorumlayacağım. Bugün on dokuz Ağustos önemli bir dolunay gerçekleşecek. Bununla ilgili yazımı Instagram hesabımdan yazdım, paylaştım. TikTok hesabımda da videomu da çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Şunu söyleyebilirim ki bu dolunaydan olumlu etkilenecek olanlar terazi, ikizler, koç ve yay burçlarıdır. Bu dolunayda zorlu etkilenecek olan burçlar ise Boğa, Aslan, Akrep ve Kova burçları olacaktır. Çok güçlü bir enerji taşıyor. Uranüsyen etkili bir dolunay. Beklenmedik sancılı olaylar getirecek bize. Mars'ın Jüpiter'le kavuşumu, Güneş'in Vesta ve Merkür'le kavuşumu, Mars'ın Satürn'e karesi, Venüs'e karesi, e, Uranüs'ün Boğa'da olup Algol'de olması ve Ay'a e, kare atması, Güneş'e kare atması bizleri bayağı bir zorlayacaktır. Burç burç yorumlamaya başlayalım şimdi. İlk önce Koç burcundan başlayalım. Sevgili koçlar, on dokuz yirmi beş Ağustos arasında e, önemli bir dolunay var ve bu dolunayı sizler on birinci evinizden e, etki alacaksınız. Yani e, bu hafta sizler için arkadaşlıklar, sosyal çevreniz etkili olacak. E, bu dönemde aşk hayatınız, ikili e, ilişkileriniz, çocuklarınız, riskli yatırımlarınız, borsa, e, kripto gibi yatırımlar ön planda olacak. Aşk ve ilişkiler konusunda fırsatlar da tabii ki sunacak. Bir şifalanma söz konusu sizler için de var bu konuda. E, maddi anlamda bir şeyler yapmak istiyorsunuz ya da elinizdeki fırsatlar varsa bunları iyi değerlendirin derim. Çünkü Uranüs'ün buradan Plüton'a bir e, yüz yirmiliğe sizlere güzel fırsatlar sunacaktır yatırımlar konusunda, finansınız ve maddiyatla ilgili yenilikler isterken tepe taklakta gelmeyin. Buna da çok dikkat edin. Aniden e, gelişecek maddi sıkıntılar da getirir bunlar size. O yüzden yapacağınız maddi anlamda yapacağınız bütün yeniliklere lütfen e, dikkatli bir şekilde oturun, düşünün ve öyle bir karar verin. İş değişikliği yapmayın, işinizde yükselmeyin, yükselmek istemeyin, terfi istemeyin, marjinal hareketler etmeyin, riskli işlere, riskli yatırımlara bu dönemde girmeyin. Eksik yarım kalmış her şey tekrar gündeminizde olacak. Sağlığınıza dikkat edin, kontrolünüz varsa kontrollerinizi ihmal ettirmeyin.
Boğa ve e, yükselen boğalar. Bu hafta önemli bir e, dolunay gerçekleşecek. Bu da sizin onuncu evinizden, kariyer evinizden e, etki alacaksınız. E, ayrıyetten maddiyat, kendi özbenliğiniz ve aileniz de e, olayların içerisinde olacak. E, bu açıdan baktığımda kariyer konuları açısından dönüm noktasına giriyorsunuz. Kendiniz ile e, bu dolunayda zaten en zor etkiyi sizler de alıyorsunuz. Bu hafta Uranüs bizi e, biraz sizi çarpabilir açıkçası. Kendiniz ile fikir çatışmaları yaşayabilirsiniz. İnsanlar ile ikili ilişkilerde çalışma arkadaşlarınız ile aranızda güven problemleri yaratabilir bu durum. Ani beklenmedik bir şekilde yaşarsınız bunları. Yeni hobiler edinebilirsiniz, çocuklarınızla vakit geçirebilirsiniz. Eski konular gündeminizde olacak. Orada bir şeyleri düzeltmek için aslında bu dolunay size güzel bir fırsat sunacak. Aile ve köklerinizle ilgili olaylar gündeminizde. İstemeseniz de bir arada olabilirsiniz ailenizde. Ailenizde istemediğiniz kişilerle de bir araya gelebilirsiniz. Ani kararlar vermekten kaçının. Yalnız boğalar, hayatınızda olmak istediğiniz kişiye çok dikkat edin. Hayatınıza kimi sokmak istiyorsanız ya da hayatınızdaki olan insana bu da gerçekten benim hayatımda olması mı gerekiyor ya da gerçekten bu da e, doğru insan mı diye e, biraz dikkatli olun ve iyi düşünün diyorum. Uzun vadeli olmayan ilişkilerin içerisine girebilirsiniz. Mars-Jüpiter kavuşumu sizlerin e, finansınızı etkileyecek. Finans alanınızda orada bir e, keyfi keder, keyfiniz için, hobileriniz için yapacağınız harcamalar olabilir. Hobilerinizi para harcarken birazcık abartabilirsiniz bu durumu. Bu konuda dikkatli olmanızı diliyorum. İkizler ve yükselen ikizler. Bu hafta e, Dolunay'dan sizler de dokuzuncu evinizden, yani yüksek eğitim, akademik kariyer, yabancı ülke, e-ticaret konuları ile e, etki altında olacaksınız. Bunlarla ilgili olaylar var ise hayatınızda, atılımlarınız varsa, daha önceden aldığınız kararlarsa bunlar, e, imzalarınızı burada atabilirsiniz. Ama yeni bir aldığınız bir uzak bir seyahat ya da e, akademik kariyerinizle ilgili bir imza atmanız gerekiyorsa birazcık daha bekleyebilirsiniz. Uzun seyahatler yapabilirsiniz sevgili ikizler. Bu hafta dolunayla birlikte kendi kendinizi doldurmayın. Kendi kendinize iç dünyanızda konuşmayın. Ani beklenmedik sıkıntılar yaratabilir bu durum sizlere. Ee, aslında ortada bir şey yoktur ama siz kendinizi doldurursunuz. Buna çok dikkat edin. Sevgili ikizler, taşınma kararı alabilirsiniz. Aniden gerçekleşebilir bu. Evle ilgili değişikliğe gidebilirsiniz. Evinizle ilgili bir dekorasyon değişikliği yapabilirsiniz ya da evinizde bir tadilat gerçekleşebilir.
İletişimle ilgili kiminle sorun yaşıyorsanız eski konular gündeminize gelecek. Sevgili ikizler, yakın çevredeki insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Arkanızdan dönen olayların aniden önünüze serilebileceği bir zaman dilimi bunlar sizin için. Aslında burada da çok üzülmeyin. Herkesin gerçek yüzünü göreceksiniz. Bu da böyle miydi ya diyeceğiniz bir dönem sizler için. Güven problemi yaşadığınız kişilerin gizli kapaklı çevirdiği şeyler ortaya çıkacak. Bir aydınlanma yaşayacaksınız. Mars-Jüpiter kavuşumu, Venüs kareli, bu da aile içi ya da eşinizle ilgili gerginlikler size yaratabilir. Ya da evlilik düşünüyorsanız, e, aslında ben bu evliliği düşünmüyordum ama nereden çıktı bu konu, nasıl geldi buralara diyebilirsiniz. E, bunlara dikkat edin derim. Yengeç ve yükselen yengeçler. Bu haftaki önemli dolunaydan sizler de e, vergiler, borçlar, yakın gelirler, hastalığınız etki altında olacak. Miras konuları, nafakalar gündeminizde. Ama buradaki pürüzler ile karşı karşıya kalabilirsiniz. Motivasyonunuzu yükseltmek için ufak çaplı kısa seyahatler sizlere iyi gelecektir. Merkür Retrosu bitiminde küçük çaplı ticaret atılımı düşünen yengeçler e, Merkür Retrosu'ndan sonra bununla ilgili adımlar atalı, atabilirsiniz. Sosyal çevrenizdeki arkadaşlıklarınıza dikkat diyorum. İletişimsel bazı problemler ortaya çıkabilir. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Kendi iç dünyanızda vermiş olduğunuz mücadeleyi kafanızın içinde büyütüyor olabilirsiniz sevgili yengeçler. Uranüs'e baktığım zaman arkadaşlarınızdan bazıları iyi niyetli değil. Ama sizlere fırsat sunacak insanlar da hayatınızda olacak. Karşınıza çıkabilir böyle beklemediğiniz bir anda. Kendi kararlarınızı kendiniz verin. Kendi iç dünyanıza göre kararlar alın. Algol sabit yıldızını burada lütfen unutmayın. Ee, sizlere yanıltıcı ve şaşırtıcı e, fikirler, kararlar aldırabilir. Aslan ve yükselen aslanlar. Bu hafta önemli bir e, dolunaydan sizler de e, sert bir etki alıyorsunuz. Bu da sizlerin evlilik evinizde, ortaklıklarınızda, açık düşmanlarınızdan etki alacaksınız. Kendi öz benliğinizde karmaşalar yaşayacaksınız. Aslında dolunay sizleri çok etkileyecek dediğim gibi. E, dolunay ile birlikte bu hafta oldukça yanlış anlaşılmalara çok açıksınız. Özellikle e, yani kendinizi ifade etme konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Siz karşınızdaki insanlara A dersiniz, onlar sizin laflarınızı <laughs> uzattıkça uzatır, B'ye götürür, Z'ye götürür. Hani çıkal, çıkılmaz bir hal alacaktır sizler için. Buna lütfen dikkat edin. Aslında demek istediğiniz ya da anlatmak istediğiniz o değildir ama farklı bir yönlere çekilecektir bu olaylar. İkili ilişkilerde sıkıntılar yaşarsınız. Kavgalar, sert diyaloglara, anlaşmazlıklara yatkın olacaksınız. Eşleriniz <clears throat> kariyer alanında sizlere karışıyor olabilir. Ee, yani sizler kariyer sebebi ile aileye vakit ayıramıyor olabilirsiniz. Onlara biraz daha zaman ayırmalısınız. Mars-Jüpiter kavuşumu sizleri arkadaş, sosyal çevreniz, e, çevrenizden, hayal ve umutlarınızdan biraz zorlayacaktır. Birine borç verdiyseniz alamıyor olabilirsiniz. Ee, oradaki problemler pürüzleri büyütebilir. Kimseye borç vermeyin bu dönemde. Ani kararlardan uzak durun. Sevgili aslanlar, beklemediğiniz para varsa o da size gelecektir tabii ki. Ama e, dediğim gibi Eylül itibariyle, yani e, Merkür Retrosu bittikten sonra beklediğiniz paralar gelecek. Sabır diliyorum. Dış görünüşünüzle ile alakalı, kendinizle alakalı değişimler yapmak isteyebilirsiniz. Bakım, estetik, güzellik, e, ne bileyim kuaföre gitmek gibi bir şeyler olabilir. Ama iyi düşünün, abartıya kaçmayın. Kariyer konularında aniden gelişecek olaylara açıksınız. Riskli olaylara girmeyin. İşinizden, için, e, işinizden e, çıkacaksanız da çok iyi düşünüp karar verin. Yani bu dönem bunlar için çok da uygun değil açıkçası. Başak ve yükselen Başaklar. Bu haftaki dolunay sizleri çalışma alanından, çalışma arkadaşlarınızdan, günlük rutin işlerinizden ve sağlığınızla ilgili konulardan gündemde olacak. Merkür Retro girdiğinden beri aslına bakarsanız sizin burcunuzda gerçekleştiği için retro girdiğinden beri iletişimde sorunlar yaşıyorsunuz. Sağlığınızla ilgili sorunlar yaşıyorsunuz. Ama bu dönemde artık takıntılı kaldığınız olaylara son diyebilirsiniz. Rutinlerinizi değiştirebilirsiniz ya da çalışma alanında bir değişiklikler yapabilirsiniz. İş değişikliği değil, çalışma ortamında masanızı değiştirebilirsiniz. Masanızda, evraklarınızda ya da ne bileyim görüntüsüyle alakalı bir şeyleri değiştirebilirsiniz. Bilgisayar değiştirebilirsiniz ama bunu daha önceden karar aldıysanız yapın. Bu gibi değişikliklere gidebilirsiniz. Kariyer alanında e, öncesinde şunu söyleyeyim. Duyarlılığınız artacağı bir döneme giriyorsunuz. Kariyer alanında finans olarak sıkıntılı bir süreç, sizlere karşı kıskanç, düşmanlık yapan çalışma arkadaşlarınız olabilir. Ee, burada yap- bu insanların yapacakları ve kendilerini e, yapacakları kötülükler e, sizleri, yani onların gün yüzünü ortaya çıkartacak. Sizler de bunları göreceksiniz.
Yeni bir diyet programına başlayabilirsiniz. Yeni bir spora başlayabilirsiniz. Taşınmak, yer değiştirmek, şehir değiştirme kararı aldıysanız bu olay sizi e, bir kere daha dürtebilir. Bir dakika, bir de bir defa daha gündeme gelebilir. Ama e, dediğim gibi Merkür Retrosu olduğu için iptali de söz konusu ya da e, ileri bir tarihe atmanız, bırakmanız da söz konusu olacak. Şimdi e, gelelim terazilere. Teraziler ve yükselen teraziler. Bu haftaki dolunay sizleri de e, ikili ilişkiler, aşk ilişkileriniz, çocuklarınız, hobileriniz e, ve riskli yatırımlarınızdan etkileyecek. Bunlar ön planda olacak. Bu hafta bunlara çok dikkat edin. Dolunay sürecinde çok sert etki almayacaksınız. Yanılgıya açık bir süreç sizin için. Beklentinizin olmaması gibi olaylar söz konusu olabilir bu hafta. Çocuk sahibi olmak isteyen teraziler adım atabilirsiniz. Ee, insanlar ile aynı frekansta olamayacağınız bir dönem sizin için. Uzun süreden beri görüşmek, görüşemediğiniz arkadaşlarınız varsa, irtibata geçemediyseniz, eski iki e, eski sevgilileriniz de e, sizi arayabilir. Bu arkadaşlarınız da sizin karşınıza çıkabilir. Sosyal çevrenizde, sosyal topluluklarda yanlış anlaşılmalara çok açıksınız. Mars Jüpiter kavuşumu, yüksek eğitim konuları, yurt dışı konuları, pürüzler buralarda çıkabilir. Eğer bir vize işiniz varsa bu iptal edilebilir ya da ileri bir tarihe atılabilir. Ee, Uranüs Algol'de, bunu unutmayalım. Sizlere arkadaş çevrenizde bazı insanları hayatınızdan eleyebilirsiniz diyor. Finansınıza dikkat, ortak yatırımlarda iyi düşünün. Yanıltıcı etkisi çok çok yüksek. Akrep ve yükselen akrepler. Bu haftaki önemli dolunay sizleri de ailenizden, yuvanızdan, e, baba evinizden etki alacaksınız. Bu dolunay bu hafta e, sizi bayağı bir zorlayacak. E, zaten dolunayla e, dolunay e, hattında olduğumuz için e, en çok etkiyi alacak, zorlu etkiyi alacaklardan bir tanesi de sizlersiniz. Eski konuların kapandığını düşünebilirsiniz. Aslında kapanmadığına şahitlik yapacaksınız. Aile içi e, normal bir konuşma bile tansiyonlarınızı yükseltebilir. İletişimde sıkıntılar olabilir. Birazcık politik davranırsanız belki bu pürüzleri yok edebilirsiniz. Buradan bunları söylüyorum sevgili akrepler. Aile içi çatışmalarına lütfen dikkat edin. Kendinizi birazcık geri plana atın. Eğer aile içerisinde otorite figürü olarak gördüğünüz insanlar sizlere yükseliyorsa, sizlerin yükselmesini istiyorsa lütfen orada politik davranın ve yatıştırın, çekilin o ortamdan.
Kariyer planları ile alakalı geçmişte kalan projeler ya da sunumlarınız varsa, eski dosyalarınız birikmişse, e, eksik kalmışsa bu dosyalar önünüze gelebilir. Yüksek eğitim konularında ya da yurt dışı konuları ile alakalı e, yanlış anlaşılmalara ve pürüzler söz konusu. Evinizde aniden gelişecek olaylar ya da e, küçük çaplı tadilat, aletlerde e, arızalar, e, bulaşık makinenizde, ne bileyim çamaşır makinenizde, buzdolabınızda ya da elektronik aletlerde e, biraz e, bozulma söz konusu olabilir. Bunlarla ilgili değişime gidebilirsiniz. Ama retroyu unutmayın. E, retro döneminde de birazcık zorlanabilirsiniz bu konularda. Retro bitiminde alabilirsiniz. Ama daha önceden almış aldığınız, almış aldığınız bir kararsa beyaz eşyalarınızı değiştirmek, evet değiştirebilirsiniz. Ben e, yay burcuna geçmeden önce akrepler için şunu da söylemek istiyorum. Uranüs Algol kavuşumu kariyeriniz, kariyerinizde kimlerle konuşuyorsanız, kimlerle iş yapıyorsanız işler değişebilir. Aniden Mars-Jüpiter kavuşumu sosyal çevrenizdeki insanlara dikkat diyorum. Sizlere rekabet içinde olan insanlar da olabilir. Evet, şimdi gelelim yaylara. Yaylar ve yükselen yaylar. Bu haftaki önemli dolunayda sizler de kardeş, kuzen, yakın çevrenizden, iletişiminizden etki altında olacaksınız. Ee, şu alana bakmayın arkadaşlar çünkü e, saat olarak buradan ilerlettiğim için burada görünüyor ama bu taraftan kardeş evinden alacaksınız etkinizi. Ee, ticari faaliyetlere adım atmak isteyen yaylar biraz daha beklemeniz gerekiyor. Buralarda e, cayılabilir kararlar olabilir, iptal söz konusu olabilir. Kardeş, kuzen, yakın çevrenizdeki kişiler ile ilişkilerde pürüzler çıkabilir. Biraz dikkat diyorum. Mars-Jüpiter kavuşumu sizlere etki, e, evlilikleriniz ve ortaklarınızla ilgili alakalı biraz yorabilir. Sorunlar büyüyebilir. Açık düşmanlarınız çevrenizde fazlasıyla olduğunu fark edeceksiniz. Trafikte çok dikkat diyorum. Kariyerlerinizde iyi bir dönemde parlıyorsunuz sevgili yaylar. Yeni iş imkanları kapıdan. Eğitim ve yurt dışı seyahatleriyle ilgili konular bir kere daha gündemden gözden geçirebilirsiniz. Vize problemleri yaşayabilirsiniz. Fırsatlar önünüze gelse de hemen atlamayın, iyice araştırın. Sağlık ile ilgili yeni bir şeylerle karşı karşıya gelebilirsiniz. Yeni bir diyet programı yapabilirsiniz. Yeni bir tahlil yaptırabilirsiniz. Tahlilleriniz varsa, kontrolleriniz varsa bir başka doktora ya da bir başka bir tahlil isteyebilir doktorunuz.
Bunlar söz konusu. Spora başlayacaksanız ortak iş yapan yerler, biraz gerginlikler olabilir. Bazı şeyleri e, kendiniz üstlenebilirsiniz. Kendinizi bu alanda yalnız hissedebilirsiniz. İşinizde, kariyerinizde terfi bekleyen yaylar, kendinizi gösterme vakti ama gerginliklere dikkat. Şimdi Oğlak Burcu'na geçelim. Ee, Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Çocukların sesleri geliyor, kusura bakmayın. <laughs> Bu haftaki e, önemli dolunaydan sizler de finansınız, yatırımlarınız, maddi konularla etki altına alacaksınız. İş değişikliği, patronlar ile üst düzey yöneticiler ile ilgili pürüzler olabilir. Agresyona gerek yok. Lütfen mücadeleye gerek yok. Bir kavga, kaosa gerek yok orada sevgili oğlaklar. Mars-Jüpiter kavuşumu sizleri çalışma ortamında oradaki arkadaşlıklarınızdan etkiliyor ve sağlığınıza dikkat diyorum. Bu alanda agresifliğe izin vermeyin. Eş geliri, yakın gelirler ile alakalı ani beklenmedik sorunlar olabilir. Belki de nafaka alıyorsanız orada bir problem yaşayabilirsiniz. Vergi ödemelerinizde sıkıntılar, beklenmedik borçlar söz konusu olabilir. Gizli olan bir şeyler, sizden gizlenenler ortaya çıkacak, aniden yaşayacaksınız bunu. Güvenli alanda kalmakta fayda var. Aşk ve ikili ilişkilerde yeni biriyle tanışmak ya da ilişkinizde derinleşmek, daha ciddi bir sürece devam edebilirsiniz. Algol sabit yıldızını unutmayalım lütfen. Yanılgılara çok açık. Dikkat diyorum. Ne kadar e, eminsiniz ona çok çok dikkat edin burada. Kovalar ve yükselen kovalar. Bu haftanın yıldızı aslına bakarsanız sizsiniz. <laughs> Dolunay e, sizinle gerçekleşecek. E, kendi özbenliğiniz, özgürlüğünüz, marjinal fikirler ve gerginlikler yaşayacaksınız. Aslında olumlu ve olumsuz yönde hayatınızı köklü değişiklikler olacak. Genel hayatınızın akışı ile ilgili yeni kararlar alır, alabilirsiniz. Ev ile ilgili, çalışma alanınızla ilgili, arkadaşlıklarınızla ilgili kararlar alabilirsiniz. Yeni sayfalar açılacaktır sizler için. Şaşırtıcı haberlere açık bir hafta. Bu hafta yeni ortaklıklar yapabilirsiniz. Riskli yatırımlara dikkat. O alanda bir Mars-Jüpiter kavuşumu var. Paranızı yanlış e, bir kararla, e, yatırım yanlış bir kararlar alıp başkalarının laflarına bakıp ay o da onu yapmış ben de buraya yatırayım derseniz orada bir para kaybı yaşarsınız. Buna çok dikkat edin. İlişkilerinizde bazı bağlar kopabilir, bazı bağlar da güçlenebilir. Ortaklıklarda, evliliğinizde beklenmedik olaylar yaşanacaktır. E, ailevi konularla ilgili sırlar ortaya çıkabilir. Gerginlikler söz konusu. Yakın çevrenizden, kardeş, kuzenler kısmından ani beklenmedik şaşırtıcı olaylar e, sizleri bekliyor. Alkolü unutmayalım. Pürüzleri getirebilir bu alanda sizlere. Sevgili kovalar.
Balık ve yükselen balıklar. Bu haftaki dolunay sizlerde de bilinçaltı konuları, kendinize biraz inzivaya çekmek, yalnız kalmak, yalnız kalıp bir şeyleri daha iyi düşünmek, birazcık böyle melankolilik olmak, psikolojik olarak kendinizi yorgun hissetmek gibi e, eylemler söz konusu. Haberci rüyaları açık bir hafta bu sizin için. Rüyalarınızı not alın, hisleriniz çok iyi olacak, alışkanlıkları bırakacaksınız. Çok iyi olacak sizin için bu hafta. Değişim kolaylıkla gelmese de e, sizler sonrasında güzel, e, sizlere çok güzel kapılar açılacaktır. Kardeş, kuzen, yakın çevreden beklenmedik haberler alacaksınız. İnzivaya çekileceksiniz. Kendinizi e, birazcık böyle dinleme moduna sokuyorsunuz. Mars-Jüpiter kavuşumu aile içi çatışmalara, aile içi pürüzlere, orada gelişecek olayların büyümesine sebebiyet verecektir. Bununla birlikte biraz kendinizi uzak tutup kendinizle baş başa kalmak isteyeceğiniz bir hafta olacak bu sizin için. Aslında birazcık da o ortamlardan uzak kalmanız daha iyi gelecek size. Sağlığınız çok önemli olacak. Biraz yorgun hissedebilirsiniz kendinizi, stresli hissedebilirsiniz. Doğa yürüyüşü, meditasyon sizlere iyi gelecektir. Kardeş, kuzen, yakın çevrenizde ani gelişmeler yaşayacaksınız. İş arkadaşlarınızla iletişiminize dikkat. Fikirler uyuşmayabilir. Evet, on iki burcumuz bu şekilde e, <laughs> yorumladım. E, herkesin haritası farklılık gösterecektir. Bunun için danışmanlık almanız gerekiyor. Instagram adresim Astrolog Duygu Meric, e, TikTok hesabım Astrolog Duygu Meric, e, Twitter hesabım Astrolog Duygu Meriç'tir. E, oradan beni de takibe alabilirsiniz. Kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Alma verme dengesini de korumuş oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.